Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir restoranı vazgeçilmez kılan tek etken lezzet değildir kuşkusuz. Sunumların şıklığından verilen hizmetin kalitesine, çalışanların güler yüzüne kadar birçok önemli kriterimiz vardır. İşte biz de bu beklentilerimizi sonuna kadar karşılayan bir restorana götürüyoruz sizleri. Buyurun birlikte yiyelim.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün Balıkesir'deyiz ve Zaman Höşmerimlerinin konuğu olduk. Ee, Balıkesir ilinde höşmerim firmalarının en ünlüsü ve en lezzetlisi olan Zaman Höşmerimlerindeyiz. Ee, yanımızda e, işletmenin sahibi Engin Bey var. Merhaba Engin Bey.
Merhaba canım, hoş geldin efendim.
Hoş bulduk efendim. Ee, kaç yılında kurdunuz Zaman Höşmerimlerini?
bin dokuz yüz doksan iki yılında Zaman Höşmerimleri efendim üretime başladı.
Üretime başladınız. Peki e, höşmerimden biraz bahseder misiniz bize? E, sade höşmerim nasıl yapılıyor?
Efendim, höşmerim tatlısı günlük taze sütten, süt geldiği vakit otuz dört otuz beş derecede peynir mayasına mayalanıp teleme peynir haline gelmesi beklenir. Teleme peynir haline geldiği vakit kırılır höşmerim. İsterseniz peynir suyunu alırsınız, isterseniz almazsınız. İki türlü de olur. Peynir suyu almadan olursa normal klasik höşmerim Balıkesir'de meslektaşlarımızın ve bizim satmış olduğumuz normal höşmerim olur efendim. Klasik höşmerim olur. Ama peyniri kırar, peynir dibine çöker, üstünden peynir suyunu alırsanız o zaman özel höşmerim, yeni köylü höşmerim olur. Yani daha bol peynir höşmerim olur efendim.
Yani içerisindeki e, maddeler irmik, değil mi? Yumurta.
Şeker ve normal höşmerimde gıda boyası da kullanıyoruz. Yumurta sarısı rengi veren tartrazin veya riboflavin.
Evet.
Ama bizim bu yeni ürettiğimiz ürünlerde, özel höşmerimlerde efendim gıda boyası kullanmıyoruz.
Özel höşmerimlerine gelince, e, özel höşmerimlerde çeşitleriniz nelerdir ve e, içerisinde neler var?
Efendim iki bin dokuz Temmuz ayından beri höşmerime çeşit getirdik, kalite getirdik. Höşmerimin ana maddesi peynir olduğu için efendim peyniri çok fazla arttırdık.
Evet.
Ben burada size bahsedeyim. Antep fıstıklı höşmerim efendim. Yeniköy höşmerimi, bütün höşmerimlerin ana maddesi Yeniköy höşmerim oluyor. Önce bol peynirli höşmerim yapmak gerekiyor.
Evet.
Bu gördüğünüz efendim cevizli höşmerim, kestane höşmerim, damla sakızlı höşmerim, bademli höşmerim. Burada koyun höşmerim var, meyveli höşmerim, çikolata höşmerim. Ve yeni deneme ürünlerimiz var.
İki tane ürünümüz var burada. Biri koyun peynirinden üretme peynir helvası, biri de efendim inek peynirinden üretme peynir helvası.
Engin Bey, hepsi çok güzel, çok lezzetli. Ee, ben de fıstıklının tadına baktım. Çok beğendim. En çok hangisi tercih ediliyor?
Efendim hepsi birbirinden güzel ama en çok satılan Antep fıstıklı höşmerim efendim. Cevizli, damla sakızlı. Damla sakızını genellikle bayanlar beğeniyor. Meyvalıyla, çikolatayla çocuklar daha çok dikkatimizi çekti. Onlar daha çok seviyor efendim.
Çocuklar için de çok sağlıklı bir yiyecek değil mi, tatlı?
Tabii efendim içeride peynir olduğu için, yumurta olduğu için çok faydalı.
Doğal ürünler var.
Tabii doğal efendim hepsi.
Ee, peki dayanıklılık sürelerini merak ettim. Ee, ne kadar sürede dayanıyor buzdolabında?
Efendim normal höşmerimler içinde peynirin suyu alınmadığı için onlar on ile on beş gün arasında iyi korunursa herhangi bir şey olmaz. Höşmerin üzerinde pamukçuk yaparsa, küflenirse kesinlikle yemesinler. Onlara hemen atsınlar yani, iade etsinler. Bu bizim normal höşmerimlerse, yani karışık ürünlerimiz, yeni çeşitlerimiz, bunların peyniri suyu alındığı için ben kendi evimde deneme yapıyorum efendim.
Evet.
Bir ay bir şey olmadan duruyor.
Bir ay süre dayanıyor.
Yani bir ay bir şey olmadan. Çünkü peynirin suyunu salmıyor, yağını salmıyor. Olmadığı için içerisinde az olduğu için salmıyor efendim. Yani bir ay rahat rahat dayanabiliyor.
Peki farklı peynir kullanıyor musunuz? Koyun peyniri.
Kullanıyoruz efendim yani. Şimdi inek sütünün peyniri farklı oluyor, koyun sütünün peyniri daha farklı oluyor. Koyun beş kilo koyun sütünden bir kilo kelle peyniri duruyor. İnekte ise efendim on bir kilodan bir kilo duruyor. Bu kadar fark var.
Hı hı.
Tam yağ. Biz herhangi bir şekilde sütün kremasını da almıyoruz. Hepsini içinde bırakıyoruz. Ne kadar peynir yani bol yağlı olursa höşmerim tatlısı o kadar güzel oluyor.
Yanında bir de dondurma ikram ediyorsunuz değil mi müşterilerinize?
Evet efendim, yazın muhakkak dondurmalı inmeli. Kışın da Balıkesir'in kaymaklısı var. Kaymaklı inler efendim. Höşmerim tatlısı kışın kaymaklı, yazın dondurmalı yine diyoruz.
Çok güzel. E peki bu höşmerim ismi nereden geliyor? Biraz sizden öğrenebilir miyiz? Tarihçesi nedir?
Evet, Höşmerim ismi Hoşmu Erim'den geldiği bir rivayet var efendim.
Evet.
İşte eve misafir geldiğinde, evin beyi dışarıdan geldiğinde misafire Türk milleti ikram eder. Fakat hazırda yiyecek bir şey bulamaz. Bakar ki ne ikram etsem ben der. Süzekteki peynire gözüne iliştir evin hanımı.
Alır sürekli peyniri, pişirir, içine un veya e, irmik atar, yumurta sarısar, güzelce eritir, beyine sunar. Kendi beğenmiştir yaparken, güzel kokmuştur, güzel gözükmüştür ama beyi beğenecek mi, eri beğenecek mi? Soru çekinerek, hoş mu erim, hoş mu erim, beğendirir manasına.
Diye soruyor eşine.
Sonra eşi de hoş hoş der, beğenir. Höşmerim tatlısını buradan adını aldığı, geldiği söylenir efendim.
Söyleniyor. Ee, evet. Engin Bey, peki müşterileriniz neden sizi tercih ediyorlar? Çünkü Balıkesir'de kime sorsak höşmerim tatlısı nerede var? Ee, zaman höşmerimi gösteriyorlar ee, adres olarak. Sizin bu mesleğinizdeki başarınızın sırrı nedir acaba Engin Bey?
Efendim müşterilerimize teşekkür ederiz. Aranan bir marka olmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Fakat Balıkesir'de yirmi civarında höşmerim imalatçısı vardır. yirmi civarında da kazalarımıza çıkar. Bu sektörden kırk elli kişi karnı doyuruyor. Hepsinin höşmerim tatlısı güzeldir efendim. Höşmerim tatlısı muhakkak Balıkesir'den geçerken alınmalı. Dışarı giderken hediye götürülmeli. Çünkü eli boş giderse Balıkesir'de sorarlar gidince. Hani bizim höşmerim tatlısı nerede? Niye höşmerim getirmedin? Niye unuttun? Yani buna bu soruya muhatap kalmasın, muhakkak götürmeli. Biz de tabi meslektaşlarımızdan ayıran özelliklerimiz var. Araştırmamız çok, denememiz çok. Bu çeşitleri de az önce bahsettiğim gibi iki bin dokuz Temmuz ayında bu şubeyi açarak, deneyerek, Ar Ge çalışması yaparak, bir kere değil defalarca deneyerek efendim.
Evet.
Höşmerim tadı bozulmayacak, yine attığımız ürün öne çıkmayacak. Mesela Antep fıstığına bahsedecek, Antep çok yoğun olmayacak, höşmerim bastırmayacak. Höşmerim ve Antep bastırmayacak yani laf olsun diye azıcık Antep atmayacağız. Tam böyle dengeli bir şekilde, ölçülü bir şekilde yapmak için elimizden geleni yaptık. Misal damla sakızda. Çok fazla olursa çok keskin olur, yenmez. Az olursa da hissetmezsin. O damla sakızının lezzeti alacaksın ama seni sıkmayacak yani. Yedikçe yiyecek, iştah açacak şekilde böyle bir araştırma efendim bu ölçüyü yerine getirmiş olduk.
Evet. Tabii kaliteniz de ortada. Kullandığınız malzemeler e, çok taze ve hijyen. Değil mi?
Evet, elhamdülillah buna dikkat ediyoruz. Daha rahat imalat yapalım diye efendim eski imalathanemizi kapadık. Paşabana, Çengel Caddesi doksan iki imalathanemizi taşıdık. İsteyen, höşmerim sevenler her zaman imalathanemize sabah sekiz gece on bir arası ziyaret edebilirler efendim.
Peki Engin Bey, kaç şubeniz var?
Efendim şu anda dört şubemiz var.
Hı hı.
Allah nasip ederse bu sene beş tane daha şube açmayı veya açtırmayı hedefliyoruz. Artık nasip.
Projeleriniz arasında e, şube sayısını arttırmak var değil mi imalathaneleri?
Evet efendim. Bursa, İzmir, Manisa, Çanakkale, bu özellikle Balıkesir'in komşu illeri tercihimiz efendim.
Hı hı.
Evet, Engin Bey, e, çok teşekkür ediyoruz. Bizi konuk ettiniz.
Bizi, sizi Balıkesir'i görmekten, Höşmerim şehri, Höşmerim diyarında görmekten mutlu olduk efendim.
Çok teşekkürler. Balıkesir'in yöresel tatlısı höşmerimi bize tanıttınız ve tattırdınız. Sağ olun.
Size sağ olun efendim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz Engin Bey.
Size sağ olun.
Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri, zaman höşmerimlerinden şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.